Zazayı, Türkse biz de Türk'üz. Ali Arı. Kahta'dan. Likolik emtene. Kürtçe Kolike, Türkçe Kahta'dır. Heh, oradan geliyoruz. Böyle bunları gördüğü zaman, seyrettiğim zaman ben ağlayasım geliyor.
Biraz detay alak sonra şey yaparız. İş.
Hatice Ceylan.
Oğlunuzun ismi
Cafer Ceylan.
Cafer kaçırıldığında kaç yaşındaydı?
on beş.
on beş yaşında.
Hı hı.
Ee, ne zaman?
iki bin on beş yirmi dokuz Aralık.
iki bin on beş yirmi dokuz Bize anlatır mısınız neden buraya geldiniz?
yirmi dokuz Aralık.
Annelerin yanına.
Yani tek hedefimiz oğlumuzun geri getirilmesi, gönderilmesi. Hani sağ salim, kazasız belasız. Hani bu hayat diyor ya, cehenneme dönmüş yani. Hani bu yaşıyorsun, yaşamıyorsun. Yok yani ya.
Nasıl oldu? Kay- nasıl kayboldu? Ne yapıyordu? Neredeydi?
Diyor cüz Kur'an okumuştu.
Haf- hafızlık okuyordu oğlum.
Hafızlık.
Hafızlıktan gitti.
Dayı eniştem bizi arıyor, onun köyü. Bizim köyle onların yakın.
Tamam, biraz bekle.
He.
Yasin.
Ama sen ya günde mi ya günde var. Merhaba, yani anne bak. E, beş sal açı.
Köyde miydi, hani merkezde miydi oğlum?
Ya biz hani, ben Haniliyim, onlar eşimle onlar Diclelidir. Ee, burada hafızlık okuyordu işte. Hatta on cüzünü de ezberledi. Ondan sonra gitmedi. Burada bir kursa gönderdik. İki hafta bitti, gitti yani oğlum.
Diyarbakır'dan değil mi?
Ha, Diyarbakır merkezden.
Peki H D P'ye gelip gidiyor muydu bildiğiniz?
Hayır hayır, daha on beş yaşında onu, onu hani gizli gelip gidiyorsa bilmiyorum. Gitmiyordu normalde. Yani bizim bildiğimiz öyle bir şey yoktu zaten. Bir de köydeydi. Biz köyde yaşıyorduk mesela. Ee, altı ay yedi ay oldu. Tayinimiz çıktı Diyarbakır'a. Ee, yedi ay bitti işte oğlum kayboldu.
Yani siz Diyarbakır'da otururken oldu mu?
Otururken oldu.
Sizi aramıştı herhalde.
Evet.
Neler söyledi telefonda?
Bir buçuk yıl önce aradı bizi. Hani fazla konuşmuyordu. Sadece konuşmayı bizden bekliyordu.
Yani,
Nerede? Suriye'de mi şu anda?
aha. Hani dedik, ne, so- sorduk neredesin falan, yerin nerede? So- söylemedi. Hani söyleyemem dedi. Yanında hani başkaları da vardı mutlaka. Tek başına değildi. Hani o fazla konuşmadı. Konuşmayı hep bizden bekledi. Hani teyze onlar nasıl, akrabalar nasıl? Hep onları sordu. Yani öyle bir şey konuşmadı.
Peki neden H D P önüne geldiniz?
H D P önüme, önüne oğlumuzu göndersinler yani. Bizim başka istediğimiz yok. İlk defa parti önüne gelmişiz. Yani ne karakola gel gitmiştik ömrümüz boyu. Çok şükür. Öyle bir, hani bilmiyorum.
Suriye'ye gittiğini nereden biliyorsunuz abla? Hani bir, bir iki
Telefon açmış.
Te aradı.
bir söyledi mi?
Bir buçuk yıl önce aradı bizi.
Telefonda söylemediğini söylüyor ya abi.
Yok yok, e, orada olduğunu söyledi de yerini söylemedi. Biz yerini sorduk.
Tamam, sonra dile getirebilir misin?
Aha, yerini söylemedi.
Telefonda Suriye'de. Telefonla Suriye'de olduğumu söyledi diye.
Söyledi. Hadi Suriye'de olduğunu söyledi.
Onu sen söylersin abla.
Ee, işte tam yerini sorduk, söyleyemem dedi. İşte söylemedi. O, iyidir dedi.
H D P'ye ne söylemek istersiniz? Oğlunuzla ilgili.
H D P oğlumuzu bıraksınlar yani. Oğlumuza sahiplenmesinler oğlumuzu, çocuklarımızı. Çocukları onlar değil ki, onların değil ki sahiplenmişler. Çocuk askere gider, genç askere gider. Askere gidersin, oğlunu görürsün, ararlar, sorarlar, rahat gidip gelebilirsin. Bunlar oğlumuzu esir gibi kullanıyorlar. Başka bir şey yok ki. Ne var başka? Oğlumuz onların köleleri değil ki. Çocuklarımızı bıraksınlar. Kendi çocuklarını götürsünler. Madem o kadar seviyorlarsa seven çocuğunu göndermez. Başkalarını kullanır. Bizim çocuklarımızı bıraksınlar.
Yok. Çocuğuna çağrınız var mı abla?
Çocuğuma çağrı, çağrı eğer bizi duyuyorsa, izliyorsa kapımız ona açıktır.
Yani şu anda oğlunuz sizi izliyorsa
O bizim her şeyimiz zaten. Ne gecemiz ne gündüzümüz belli değil ki. Hani insanın benim ciğerimi koparan onun da ciğeri kopsun. Allah onların ciğerini de yaksın inşallah. Bana yaşatan bin beterini yaşasın. Kim yaşattırmışsa. Kim olursa olsun, benim babam bile olsa benim ciğerimi yakmışsa o da yansın. Daha bin beterini yaşasın.
Yani ders çiz
Üç tarafa da gösterin abi.
Tene şine fotoğrafı veca.